Herkese merhaba arkadaşlar. Küçük Burjuvazi kanalına hoş geldiniz. Bugün bir B M W sahibi olmak nelere mal oluyor hep beraber göreceğiz. Arabamızın bakımı gelmişti. Biliyorsunuz yirmi beş binde daha çıtırcık bir araba olduğu için Borusan yetkili servisinde bakımlarını yaptıracağım. İyi niyet garantisinin bozulmasını istemiyorum. Araba ileride daha büyük bir masraf açar. Garantiden yaptırırız. O yüzden şimdilik bayi geçirmelerini eyvallah edeceğiz. Arabam yirmi beş bin kilometreye geldi. İçeriye geçince göstereceğim. bin kilometre falan bir bakımını aksattım. Şöyle göstereyim. Arabanın içine şöyle geçtiğim zaman arabanın yanmayan ikaz ışığı yok. Yetkili servise itibarta geçin. Tamam, geçtim işte, buradayım. Araç durumuna geldiğimiz zaman arkadaşlar motor yağı servis ihtiyacı diyor.
Evet, şimdi arabamızı yaptıracağız. Ufak bir bakım masrafı değil mi? Teşekkür ederim her şey için.
Biz teşekkür ederiz.
Evet arkadaşlar, Borusan'daki bakımlarımızı bitirdik.
Sağ olun.
Arabamızı bize teslim ettiler. Şöyle güzel de bir arabayı yıkatmışlar. Teşekkür ediyorum. Borusan'da yemek içmek bedava olduğu için sabahtan beri buradayız. Bakım toplam dört saat sürdü. on altı bin lirada bakım ücreti var zaten videolarda gösterdiğim gibi. Biz de on altı bin lirayı verince durur muyuz? Sabahtan beri burada yiyip içiyoruz. Herhalde bir iki bin liralık yiyip içmişizdir. Bakım bana on dört bin liraya geldi diyebilirim. Neden yetkili serviste bu kadar para verdin diye soracak olursanız arabamız garantili. Daha yirmi beş bin kilometrede. yüz bin kilometreye kadar garantisi bozulmuyor. Biz de garantisini bozdurmamak için yetkili serviste yaptırdık. Yoksa normalde arkadaşlar açıkçası bunun çeyreği kadar fiyatları arabanıza bakım yaptırabiliyorsunuz. Olsun, yetkili servis olsun, garantisi bozulmasın diyelim. Şimdi arabamızı alıp gideceğiz. Burada bu kadar B M W var. Şuradaki E altmışı bir görmeden edemeyeceğim. Yani hala Borusan'da bakımları yapıldığına göre eşsiz bir parça olduğuna inanıyorum arkadaşlar. Çok da güzel duruyor dışarıdan. Sahibi güle güle kullansın. Biz şimdi ufaktan evimizin yolunu tutacağız. Daha arabaya lastik takacağız arkadaşlar. Burada lastik taktırabilirdik. Lastikleri değişmeyi önerdiler. Ben de lastiklerin değişmesinin gerektiğini biliyorum zaten. Şöyle göstereyim. Arabanın bütün lastiklerinin markası birbirinden farklı. İşte orijinal lastikleri balon yapmış. Diğerleri zaten çıkma falan derken dört lastiğin de hemen acilen bugün değişmesi lazım. Onu da bir karjant lastikle değiştireceğiz. Umarım arkadaşlar video hoşunuza gider. Daha kristal vites topuzları falan. Arabaya şöyle güzel bir binilecek kıvama getireceğiz. Biniyoruz bu arabayı. Bir de özel plaka koyabilirsek bu videonun içinde olursa çok güzel olur. Arabayı toplam bir K T Y paket yapalım istiyorum. Hadi hep beraber videoya devam edelim.
Şöyle de göstereyim. Araç durumuna girdiğimiz zaman herhangi bir kontrol mesajı yok. Bunun için ağır bedeller ödendi. Servis ihtiyacına giriyoruz. on beş bin kilometre daha servise ihtiyaç yok arkadaşlar. Şöyle arabamızın da size kilometresini göstereyim. Arabamızda arkadaşlar yirmi dört bin kilometrede, yirmi beş dersek on beş bin daha ekleyeceğiz buna. otuz kırk bine kadar herhangi bir bakıma ihtiyacı yok. Masrafsız şekilde binebileceğiz.
Evet arkadaşlar, şimdi vitesimizi taktırmaya geldik. Yanımızda Yağız var. Nasılsın?
Hoş geldin. Teşekkür ederim.
Hoş bulduk, teşekkür ederim. Arkadaşlar ürünümüz bu. Şöyle göstereyim. Volvo X C doksanlardaki gibi kristal vites. Sadece vites değil ama aynı zamanda joystick kolu ve start stop düğmesi de var. Doğru mudur?
Doğru. Bir de bunun iki seçeneği daha var. Atıyorum G yirmiye yapacaksın. üç logolu da alabiliyorsun. İçinde üç yazıyor.
Anladım.
Veya G yirmi iki dört logolu. Onu da şimdi içeride gösteririz zaten şurada.
Ee, benimki niye öyle değil? Bana da öyle bir şey yapsaydın.
Sana M yakışır.
En, en, em yakışır dedin.
üç, üç istiyorsan üç çözelim. Evet.
Yok yok, tamam. Em güzeldir arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Kamerada ne kadar çıkıyor bilmiyorum ama felaket bir duruşu var. Arabanın üstünde duruşunu gösterelim mi?
Gösterelim.
Ee, montajı ne kadar sürüyor? Uzun sürer mi?
Montajı bir yarım saatten fazla sürmez ya. Yarım saat.
Yarım saat mi sürer?
Aynen.
Okey, tamam, montaja başlayalım o zaman.
Başlayalım.
Benim eski vitesi de göstereyim bu arada. Neyden neye dönüşeceğini görün. Bu da benim eski vites arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Piyano black detaylı. Burada park tuşu var. Onun dışında start stop tuşum da normal arkadaşlar. Herhangi bir kristal detay yok. iDrive'da yine normal, herhangi bir kristal detay yok. Bunları şimdi bir kristallendireceğiz. Bir renklendireceğiz. O zaman eline sağlık, başlayalım.
Haydi başlayalım.
Ee, sonunda ön konsolumuzun son hali bu şekilde. Şöyle içine M logosu eklettirdik ve arabayı kristal yaptırdık. Aynı zamanda start stop da kristal oldu. Burada da güzel bir iDrive mi deniyor buna? iDrive'ımız da kristal şekilde oldu. Şöyle nasıl çıkıyor bilmiyorum ama kaliteli durduğunu söyleyebilirim. Peki gelelim fasulyenin faydalarına.
Gelelim. <laughs>
Hangi arabaları yapabiliyorsun öncelikle? Tamam.
Eski kasa, F kasa kodlu B M W'ler de yapabiliyoruz. İşte F on, F otuz, F yirmi iki, F otuz iki derken onlara da biraz farklı bir G serisini ayrı yapıyoruz.
Anladım. G serisini de yapıyorsun.
O da işte yeni birler, yeni ikiler, üç, dört, beş derken hepsine yapıyoruz aşağı yukarı.
Hepsini yapıyorsun. Anladım. Bana yaptığın şu işlemin maliyeti ne kadar? Yani benden gelen bir takipçi bunu kaç para yaptıracak senden?
Bu üç parçanın start stop, vites, iDrive olarak montaj ile beraber bu altı liraya gelir.
Yaptırmak isteyenler için ben sana Instagram hesabını bırakıyorum.
Tamam.
Ee, çok fazla yapan yer yok çünkü. Gayet de güzel durdu. Çok fazla da yapan yer yok. Nerede yaptıracağım diye kafanıza takılmasın diye ben Instagram'ını da koydum.
Teşekkür ederim.
Ee, yaptırmak isteyen arkadaşlar da burada gelip güvenle yaptırabilir. Ben duruşunu beğendim. Bununla alakalı güzel storyler de yapacağım. Çok yapan yok yani, anladın mı?
Bir de hı hı, doğru, doğru.
Biliyorsunuz Volvo X C doksanlarda falan kristal vites topuzu var. B M W'nin orijinalinde var mı böyle bir şey?
sekizlerde de geliyor. sekizlerde geliyor. Aynen.
sekizlerde geliyor değil mi? M sekizlerde mi?
M sekiz değil ya, sekiz serisine geliyordu.
sekiz serisinde geliyor.
Aynen.
yediye kadar yok.
Yok.
beş lira koyun alın arkadaşlar yani. sekize alacak belki gücünüz olmayabilir ama şunu yaptırırsınız. Güzel. Şimdi bir de arabanın üzerinde görelim. Arkadaşlar şimdi vitesimizin montaj işlemi bitti. Şöyle göstereyim. iDrive'ımız kristal oldu. Vitesimizi şöyle göstereyim. İçinde çalıştırınca beyaz bir led yanıyor. Ve yine start stop tuşumuz da kristal oldu. Vitesin çalışmasında herhangi bir sıkıntı yok. Şöyle göstereyim. Güzel randımanlı şekilde çalışıyor. Bu karanlıkta çok tatlı olur ya.
Gece çok güzel oluyor.
Mesela ben Volvo X C doksana çok heves ediyordum. Kristal vitesi vardı ya. Bunu B M W'de görebilmek beni çok mutlu etti.
Tabii. O bir çekiyor insanı değil mi?
Aynen. Ya gördüğünüz şey arkadaşlar çok sınırlı zaten. Direksiyon görüyorsunuz. Direksiyonu B M W'nin beğeniyorum zaten.
Çok güzel.
Hani e, medya sistemini görüyorsunuz. Bir de vitesi görüyorsunuz. Vites biraz kuruydu. Şimdi onu da tatlı yaptığımıza inanıyorum.
E, altı bin lirada gerçekten hani arabanın havasını bu kadar değiştiren bir şey için bence çok değil. Senin de eline emeğine sağlık. Neticede bu arabalar artık iki iki buçuk trilyonluk arabalar.
Ne demek?
E, beş milyar altı milyar verip arabanın havasını değiştirmekten makul. Ama senden bir rica yapacağız.
Yapalım. <laughs> Ne yapalım?
Ee, ilk gelen beş kişiye bunu yarı fiyatına yaparsan üç bin liraya bir takipçilerimizin de ayağı alışsın.
üç bin liraya.
Her, her zaman hakkınızı savunurum biliyorsunuz.
Ama küçük burjuvaziden geldiklerini belirtsinler tabii.
Tabii tabii. Kesinlikle bizden geldiğinizi belirtiyorsunuz arkadaşlar. üç bin lira balonu göreceksiniz arkadaşlar. Çok kötü hava vurmuşlar. Bunu sevgili Eren'e teşekkür ediyorum. Arabayı aldığımda böyleydi. Bu lastik de balon yapmış. Zaten dişi diye bir şey kalmamış. Ve en son yani balon olmayan bir lastik var mı diye bakacağım. Bu lastik iyi bir tek ama bu da arkadan çekişli bir araba olduğu için gördüğünüz gibi hiçbir dişi yok. Arka sol lastiğim de patlak. Patlak olduğu için onu da çıkmayla değiştirdim. Şöyle göstereyim arkadaşlar. Bunun da herhangi bir dişlisinin olmadığını gören bir göz anlayacaktır. Yani arabamda iki tane çıkma lastik, iki tane balon yapmış lastik var. Çok Allah'a emanet gidiyorum ve bu arabada herhangi bir kasko falan olmadığı için en azından lastikleri güzel şekilde yapmam gerektiğine inanıyorum. Malum artık tatil sezonuna ufaktan giriyoruz. O yüzden arabanın lastiklerinin güzel olması lazım. Uzun yola gideceğim çünkü. İnanın karşıya giderken bile bu lastikler bana güven vermiyor. O yüzden bir takım sıfır lastik alıp bu videoyu artık arabaya kaç para harcadığımı da söyleyerek bitireceğim. Bildiğim kadarıyla bakıma on altı bin lira harcadım. altı bin lira gibi bir şey vites tutuyordu. Şu anlık yirmi iki bin lira gibi bir maliyeti var. Lastik kaç para tutacak hep beraber bir karjant lastiğe Okan abinin yanına gittiğimizde göreceğiz. Bakalım lastikleri de sıfırladıktan sonra araba gerçekten eksikleri, bakımları, her şey yapılmış, toplanmış bir araba olacak. Normalde bu arabanın üzerindeki lastikler run flat lastikler ve iki sene gitmesi gerekiyor arkadaşlar. Bu araba iki bin yirmi iki model, yani iki bin yirmi dörde kadar sıkıntısız şekilde gitmesi gerekiyordu. Fakat buradan tekrar Eren'e selamlar. Arabanın anasını ağlattığı için lastikler o kadar götürmedi tabii ki. Bir de bu arabada yapmayı istediğim en önemli şeylerden biri plakayı değiştirmekti. Bunun da müjdesini vereyim arkadaşlar. Plakayı değiştirdim aslına bakarsanız. Ayırttım ve plaka şu an benim adıma. Aslında A P P'lerini falan da bastırdım. Boş zamanlarımda takıyorum falan. Şöyle bir muhabbet var. Şimdi Eren yeni bir araba almanın arifesinde. O da benim plakam ziyan olmasın diyor. Çok da sevdiğim bir arkadaşım olduğu için onun plakasını mecbur muhafaza ediyorum. Kıramıyorum. Onun için bir anlam var. beş yüz onun ve E R N zaten Eren ismi. Ee, bu plakayı da ona vermek için onun araba almasını bekliyorum. Yoksa benim plakam hazır. Zaten arabayı alırken de bu taahhütle almıştım arkadaşlar. Yani plakayı bana ileride verme şartıyla bu arabayı sana veririm demişti. E şartları kabul ettik. Sözümüzde duruyoruz. Sözünde duran insanlarız. Eren yeni plaka alana kadar bu plaka bende. Ondan sonra tabii ki de ben de kendi özel plakamı takacağım. Bu arada özel plakalarda hiç artık kabul edilebilir rakamlar değil. Ee, şöyle özel plakaya verdiğim parayı da söyleyeyim. otuz bin lira gibi bir para verdim. Özel plaka yaptırmak başlangıç olarak oralardan başlıyor. Hani güzel bir şey yaptırıyorsanız, başını sonunu kendiniz seçiyorsanız oralardan başlıyor. Bir de şöyle tabii beklentileriniz var. Arabayı işte
Yazılım atalım, yüz beygir daha güç alalım, işte kaputu değiştirelim, M üçe çevirelim falan. Arkadaşlar maalesef bu dedikleriniz bizim gibi bu işin ticaretini yapan insanlara çok faydalı değil. Neden? Hemen söylüyorum. Çünkü bu araba daha iki bin yirmi iki model. üç yıl yüz bin kilometre daha garantisi var. Eğer ben bu arabaya yazılım atarsam ya da parçalarını değiştirirsem kafama göre maalesef garantiden çıkıyor ve bu satarken gerçekten çok büyük zorluk yaşatır. Zaten bu yazı çıkarttıktan sonra bu arabayı verip kendime yeni farklı bir araba alacağım. Bunu öyle denk düşmüştü. Ee, Eren de sevdiğimiz bir arkadaşımızdı. Uygun fiyata da verdi sağ olsun. O şekilde aldım. B M W serisini sevdiğim için, üç serisini sevdiğim için bu arabayı da günlük olarak bindim ama gerçekten çok güzel bir makinayla bu yazın sonunda sizlerle olacağım inşallah. O yüzden çok fazla arkadaşlar e, incine cincine girmiyorum. Sadece eksiklerini tamamlıyorum. Bir ufak görsel olarak da sevdiğimiz şeyleri ekledik zaten. Bu panjurlar falan da tabii ki de orijinali değil. Bu panjurlar da Eren sağ olsun e, değiştirmiş arkadaşlar. Orijinal panjuru ben evimdeki duvara astım. Aynı zamanda difüzörler, egzoz uçları falan değiştirmiş. Tatlı bir dönüşüm var arabada. Gelin şimdi hep beraber lastiklerini de tamamlayalım ve bu arabayı eksiksiz şekilde satışa hazır hale getirelim. Bu arabayı sattıktan sonra yeni araba ne olacak tahminlerinizi de yorumlara bekliyorum. Gelin hep beraber Okan abinin yanına bir kar jant lastiğe gidelim. Arkadaşlar şimdi bir kar jant lastiğe geldik. Burada lastiklerimizi yenileyeceğiz. Jantlara çok bulaşmadım. Çünkü arabamda arkadaşlar ellinci yıl jantları var. Zaten yetmiş bin lira opsiyonla satılan jantlar olduğu için açıkçası replika jantlarla değiştirmek istemedim. Zaten on dokuz inç güzel bir jant var. B M W'de yakıştırıyorum. E, jantlarımda da vuruk, kırık, çatlak herhangi bir şey olmadığı için bu jantlarla devam edeceğiz. E, bir takım sıfır lastik aldım. Şöyle göstereyim. Şöyle göstereyim arkadaşlar. Dişlileri taptaze. Bunlar arabanın üzerine takacağız. Bakın bunlar da arabanın üstünden çıkanlar. Şöyle göstereyim. Normalde olması gereken şöyle aralarda derin çiziklerdir. Fakat benim maalesef arabada derin çiziklerden eser yok. Ee, malum önümüz yaz. Biz uzun yola gideceğiz. Bu lastiklere güvenip de kusura bakmayın çıkamam yani. Çünkü arabanın yerle temas eden tek yeri lastik. Lastiğin de güzel olması lazım. En azından yeni olması lazım. Ee, biz de lastikleri sıfırlayalım dedik. Şimdi arabanın üzerine yeni lastikler takılacak. Eski lastiğim çıkartıldı. Bu ne reis? Tereyağı mı?
Her lastik.
<laughs> Arabanın lastik durumu hakkında bir yorum yapmak ister misin?
Şimdi yola çıkmadan önce lastiği değiştirmeyi kim akıl ettiyse çok doğru bir tespit yapmış. Çünkü lastiğin her yerinde balon var. Daha önce işlem görmüş. Burada işlem görmüş.
İşlem görmüş mü daha önce?
Yanaklarında ya- yanak yaması var kocaman.
Eren. Bakın burada.
Bu lastik büyük ihtimalle buradan gümlemiş zaten. Yanak yaması yapılmış.
Anladım.
Bu sıkıntılı yani. Hele uzun yola çıktığında o yüksek hızda yüksek, geçen Ünal Turan'ın yaşadığı gibi büyük bir kaza yani toparlayamazsın, bir de ön lastik.
Aynen. Lastik patlasa çok zor toparlarsın.
Yani arka olsa belki yine bir nebze kurtarma şansı vardı ama ön lastik olduğu için bütün denge savrulur.
Aynen.
Aracın en önemli parçası bütün araca mal olur.
Eyvallah, sağ olasın. Şimdi arkadaşlar sıfırlarıyla değiştireceğiz. Diğerleri de böyle cacık mı?
Hepsi yani hepsi toplama yapılmış yani. Biri Bridgestone, biri Michelin. Önler farklı, arkalar farklı. Arkaların hepsi bitmiş. Biri balonlu, biri yarık, biri...
Ortaya karışık meyve tabağı gibi lastikler vardı.
Hepsinden birer tane almışız. Ee, için rahat olmadığım bir anlamı kalmıyor. Artık içiniz rahat çıkabilirsiniz yola.
Aynen. Eyvallah, çok teşekkür ederim. Bizim de zaten lastik değiştirirkenki amacımız içimizin rahat olması, başka bir şey değil. Arkadaşlar yeni lastiklerimizi de arabanın üzerine taktık. Şöyle göstereyim. Güzelce de parlatmışlar. Artık gönül rahatlığıyla uzun yola çıkabileceğiz. Dediğim gibi çok çalıştık. Yeter, bayramüstü. Bir ufak tatile çıkacağız. Videoyu izlediğiniz için sizlere çok teşekkür ederim. Kanala abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Yeni videolarda görüşmek üzere.